Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Oyun Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğimiz gibi e, mata çekilişimizin kazananlarını açıklayacağız arkadaşlar. Bakalım kaç kişiden üç kişi kazanmış, buna bakacağız. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Buradan doksan mata çekilişine girelim hemen. Bakalım kaç yorum var. Hemen bunlara bakalım. Ee, hemen saymaya başlayalım arkadaşlar sizlerle birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dört kişi katılmış. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi hemen fazla uzatmadan yirmi dört kişiden seçmeye başlayalım random nokta org'dan ve birinci oyun, birinci kişimiz şanslı. Bakalım kim, kim ne kadar şanslı göreceğiz birazdan. Ve basıyorum. Bastım arkadaşlar. Bakalım yirmi bir numaradaki kardeşimiz geldi. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. Oğuzhan Özcan arkadaşlar. Oğuzhan Özcan kardeşimiz kazandı. Mata'yı kazanan ilk kardeşimiz oldu. Tebrik ediyorum. Şimdi ikinci ismimiz. Bakalım kim gelecek? on altı numaradaki kardeşimiz geldi. Bakalım kim? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. King Long Ar-, LOL, LOL arkadaşlar, özür diliyorum. King LOL arkadaşlar Mata'yı kazanan ikinci ismimiz oldu. Tebrik ediyorum onu da buradan. Şimdi üçüncü ve son ismimiz. Hemen bastım. yedi numaradaki kardeşimiz geldi. Bakalım kim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oğuzcan Leventoğlu arkadaşlar. Oğuzcan Leventoğlu kazanıyor. Oğuzcan Leventoğlu kardeşimiz. Onu da buradan tebrik ediyorum. Evet, böylelikle arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bizlere destek olup, e, katılıyorum. Yani çekilişe katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, kazananları da tebrik ediyorum arkadaşlar.
Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız, çekilişlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone ve kanala abone olmayı ve e, videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.